Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber köyde, aslında bunu geçen hafta yapacaktım ama geçen hafta fırsatım olmadı. Hamaratta bugün sizlerle beraber e, lahmacun yapacağız. Lahmacun daha önce hamaratta denemedim. Pizza çok güzel oluyor, pide çok güzel oluyor. E, bazlama zaten güzel oluyor. Ama e, lahmacun denememiştim, Allah var. E, şimdi sizlerle beraber e, lahmacun yapacağız. Hamaratta e, pişirme usulünü. Şimdi benim daha önceki takipçimin bir tanesi şey yazmıştı pizza yaparken. E, ben de de hamaratın üzerine şu fırın kağıtları var ya, yağlı kağıtlar. Onlardan koyuyorum, üzeri kirlenmiyor dedi. Ve e, hani tertemiz oluyor dedi. Sana tavsiye ediyorum, bir dahakinde öyle yap dedi. Bugün öyle yapacağım, bakacağım. E, çünkü hamaratın üstüne hani e, pizza yaparken sos dökülecek diye korkuyorum. Üzeri leke olacak diye. Çünkü yani sıcak olduğu için kalıcı oluyor lekesi. O yüzden e, leke olmasın e, istiyorum ben de. Takipçimin dediği gibi şu şekilde hemen göstereyim. Şöyle iki tane yağlı kağıdımı kestim. Şöyle bir kenarda bekleteceğim. Ee, üzerine koyduğum zaman lahmacunu bunun üzerinde süreceğim. İnşallah kirlendirmem. Ee, şimdi ben böyle malzemelerimi sizle beraber hazırlayalım. Ee, hamurumuzu yoğuralım. İlk öncelikle hamurumuzu yoğurmayla başlayalım. Şimdi şöyle yaklaşık altı yedi su bardağı vardır benim burada unum. Şöyle göz kararı tuzumu koyuyorum. Şöyle göz kararı da suyumu ilave ediyorum. Su, un ve tuzdan oluşacak hamurumuz. Hemen şöyle hamurumuzu yoğuracağım. Ben malzemeleri hazırlarken birazcık kenarda dinlene dursun. Hemen yoğuralım, kaldıralım hamurumuzu. Dediğim gibi arkadaşlar, size az sonra hamaratın daha önceki videolarımda göstermiştim detaylı olarak ama yine bazı arkadaşlar yorumlar yazmışlar. Sanırım sonuna kadar izlememiş de olabilirler. Az sonra tekrardan hamaratımın içindeki rezidansını tekrardan göstereceğim, pişirme usulünü sizlere.
Hemen şöyle ben bir hamurumu yoğurayım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet. Şimdi hamurumu yoğurdum. Şu şekilde. Hemen ben bunu dinlendirmeden bezeler haline getireceğim. Şöyle bezelerimi tuttuktan sonra dinlensin hamurum. Hemen şu şekilde koparıp koparıp bezeler yapacağım. Hemen dinlendirmeden yapıyorum arkadaşlar. Bezeler halinde dinlensin. Ben harcımı, iç harcım hazırlanana kadar bunlar da dinlenmiş olur. Açması daha kolay olur. Hemen hızlı hızlı yaparız. Hamurlarımı şu şekilde bezeledim. Şöyle bezelerimi kaldırıyorum. Üzerini örtüyorum. Evet, üzerini örttüm. Şu şekilde benim malzemelerim. Arkadaşlar şimdi malzemelerimi de çıkarayım. Neye baktın anne? Çakma mı? Yok anneciğim. Şunu çıkartabilirsem. Öncelikle şunu çıkartayım.
Zero.
Evet. Şimdi iki tane soğanım var arkadaşlar benim. Şöyle robotumuza koyalım. Bir tane kapya biberim var. Şöyle çekirdeğini ayırıyorum. Şöyle birazcık maydanozumu koyayım. Şöyle beraber karışsın. Şöyle üzerine şöyle yapalım.
Şu şekilde malzememi şöyle ayrı koyayım. Kıymamı sonra ilave etsem olur. Kıymam da hazır. Şöyle hemen. Şimdi şöyle diğer maydanozlarımı da katayım şöyle alt kısmına. Şöyle benim beş tane tatlı biberim var. Şu biberden emin olamadım. Bir tadına bakayım. Çünkü çocuklar acı yemiyor. Hmm. Tatlıymış. Şunlar Charleston da diğerlerinden emin olamadım. Çünkü bir tane bile acı olsa çocuklar yemiyorlar. Sevmiyorlar acıyı. Acıya hiç yüzleri yok. Ben de çok severim acıyı, o yüzden çocuklar yemiyor diye acı da yapamıyorum. Şöyle üç tane de domates koyacağım. Şu domatesi üzerinden katayım. Şöyle kapatırken almayabilir. Elimi bir yıkayayım. Şu domatesimi de koy. Bu aşamada şöyle hemen robotumun içine sarımsak, sarımsak nereden çıktı? Salçamı da koyuyorum. Yarım e, yemek kaşığı biber salçam, yarım yemek kaşığı da domates salçam var. Hemen içerisine koyuyorum. Evet, bu şekilde.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar da iyi gelir sanırım. Tuzumuzu da ilave ettim. Artık iyice karıştıralım. Şöyle e, karabiberim ve kimyonu da attım arkadaşlar. Birazcık daha salça ilave etmek istedim. Biber salçası. Salçası az gibi geldi. Şöyle duruma göre birazcık daha ilave edebilirim. Şöyle kaşıkla iyice karıştıramadım, özleştiremedim. Şöyle elimle karıştırmaya geçtim. Evet. Bu şekilde iç malzememiz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kenara alıyorum artık bunu. Şimdi, şimdi arkadaşlar şöyle bir beş altı tanesi bezeyi açacağım ben. Yufka haline getireceğim. Ondan sonra pişireceğim. Çünkü hamarat çabuk pişirir. Ben de yetişemem. O yüzden şöyle biraz un atayım. Şöyle üç dört tanesini alayım bezelerimin.
Bir.
Şöyle yukarı koyuveren annem. Şöyle dört beş tanesini bir açayım. Ondan sonra annemle beraber pişiririz. Bismillah. Sobayı yaktın mıydı anne sen?
Yapıyorum.
Baya sıcak burası da. Ondan dedim. Hı hı. Ben iki üç tane yapayım, ondan sonra sen aç. Ben pişiri pişiri vereyim.
Oldu.
Öyle yapalım. Bir tane daha açayım. Şu hamaratı da açtın mı? Bendeki fişini soktun mu anne be?
Burada
Fişine takıver.
Orayı soktuk mu?
He, üçlü prizi uzattım da. Ara kablosu.
Allah Allah, ben onu geçiremedim ama.
Girmedi mi? Ben takayım.
Hı, işte.
Şimdi şöyle yapalım. Annem aça dursun. Ben de bunları pişire durayım. Şimdi çabucak ısınır zaten hamaratta. Şunu alıvereyim mi yırtılmasın? Ucu dokanır. Heh, şuraya at.
Bu kadar oldu mu? Olmuyor.
İyi annem sanırım. Büyük oklavalara alışmışız. Küçük oklava fare değişik geliyor değil mi?
Millet değişik.
<laughs> Bana da öyle geldi de.
Baksana. Ha.
Ben alışamadım hala küçük oklavalara. Al, un benden tarafta ya.
Çocuk oyuncağı gibi.
Değil mi? Benim de değişiğime gidiyor da. Bazen yerin dar oldu muydu? Küçük açacağın zaman hamuru iyi oluyor küçük oklava. Şimdi şöyle arkadaşlar size hamaratı da kısaca göstereyim. Şurada bakın işareti var bunun. Şu işaretine göre ayarlıyorum ben bunu. Çok üç yüze getirirsem mesela çok fazla, çok yüksek oluyor bazlamalarda. Şöyle bir tanesini pişireceğim. Ona göre, duruma göre ayarını ya kısacağım ya da açacağım. Şöyle içini de açayım size fırının. Bilmeyen, hamaratı bilmeyen arkadaşlar bayağı yorum yazmışlardı bana. Bakın arkadaşlar bunun üstünde rezidansı. Bu alt kısmında e, alttan pişirmiyor. Yani sadece bu rezidansla üzerine koyuyoruz e, lahmacunumuzu ya da bazlamamızı. Altı kızarmaya yakın, ondan sonra içine fırına sürüyoruz ve üstü kızarıyor. Alt kısmında rezidansı yok arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bilenler biliyordur muhakkak ama bilmeyenler de fırın mı diye çok fazla yorum gelmişti bana. Çok merak etmişlerdi. O yüzden şöyle tekrardan bir sizlere göstermek istedim. Ve şöyle yağlı kağıtlar kestim ben. Takipçimin bir tanesi bana demiş Gülsüm, en sonki pizza yaptığımda ben de pizza yaparken hani üzeri kirlenecek diye çok korkmuştum. E, pizza yaparken muhakkak yağlı kağıt falan koy. Hani o şekilde yapıyorum ben ve hamaratın üstü kirlenmiyor demişti bana. Ben de o yüzden şimdi şöyle iki tane yağlı kağıt kestim. Bir birini içine koyduğum zaman diğerini üzerine koyacağım dönüşümle. O şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi artık gördüğünüz gibi hamaratımın içi kızardı. Hemen şöyle üzerine Yufkamın bir tanesini alacağım. Şöyle sizlere bir yerleştireyim. Evet.
Bozuluyor kız.
Şöyle hamurumuzun bir tanesini koyalım. Şöyle üzerinde şu şekilde hemen şöyle kaşık yardımıyla yayalım. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Şimdi bu kısımda arkadaşlar alttan kızartacak hamaratımız. İşte dediğim gibi daha önce mesela yağlı kağıt koymuyordum. Bir deneyeceğim yağlı kağıtla nasıl oluyor. Takipçimin bir tanesi bana o şekilde yorum yazmıştı. Bana, benim de mantığıma yattı açıkçası. Hamaratım kirlenmesin diye. Evet. Alt kısmı kızardıktan sonra zaten üstü çabucak kızarır içinde. Şimdi bu şekilde altının birazcık kızarmasını bekliyoruz. Şimdi ben yağlı kağıdı çektim arkadaşlar altından. Yağlı kağıtta çok fazla duymadı sanki. Hani altı çok fazla e, ısı vermedi. O yüzden yağlı kağıdı çıkardım. Bu şekilde sadece koydum. Artık dikkat edeceğim. Çok fazla kirlendirmemeye çalışacağım da şuraya şey döktüm. Orayı hemen sileceğim. İyice yanmadan. Bu şekilde sade olursa bakın altı hafiften kızarmaya başladı. Evet, birazcık daha kızarsın. Hemen içine alacağım. Şimdi şöyle kızardı. Hemen içine koyacağım.
Anlamayabilirim.
Lahmacun. Şöyle hemen içinde kızaracak. Hemen üstünü boş bırakmıyorum. Tekrardan bir tane daha koyuyorum üstüne. Şöyle harcımızdan yayalım.
Şöyle çok fazla dışına taşırmadan şöyle hafiften kenarlara doğru. Hemen içindekini alayım. Hoppa. Şöyle göstereyim sizlere de. Şu şekilde hemen kızardı. Ve aldım. İçinde çok çabuk kızarıyor. Üstünde birazcık oyalıyor. Evet. Bu şekilde yine altı kızarana kadar yine bekliyoruz. Hemen şu pişeni alacağım. Şöyle size de göstereyim. Şu şekilde. Hemen alıyorum bunu da. Birazcık daha pişecek altı. Birazcık daha dursun.
Bunu bir taraftan yapacağım, bir taraftan yiyeceğim sıcak sıcak.
Aynen öyle, sıcağında yiyeceğim.
Sıcak sıcak yiyeceksin arkadaşlar. Böyle hani bekletip de bir kenara koyduğun zaman hem tadı gidiyor. Şimdi ben yapıp yapıp kenara koyacağım. Yerken de hemen çabuk ısınıyor ya. İçine koyup koyup ısıtır ısıtır öyle yeriz. Çünkü sofrayı falan hazırlamadım daha. Şu şekilde lahmacunlarımız. Şimdi hemen bunu içine katıyorum. Altı kızarmış.
Tamam, olur tamam.
Bakın bu şekilde lahmacunlarımız. Şimdi şöyle iç malzemesini koyacağım. Bu şekilde de olabilir diye düşünüyorum.
Şöyle göstereyim sizlere de. Lahmacunlarımız bu şekilde. Bazı tarafları şöyle yanık gibi gözükse de şöyle göstereyim sizlere. Yanık değil, kızarmış. Bu şekilde arkadaşlar. Telefonumun şarjı bitmek üzere. Şimdi şarja e, sokmayla uğraşmayayım. Şarjı takacağım diye vakit kaybı olacak. Bu şekilde altı üstü güzel kızardı lahmacunlarımızın. E, şimdi yerken biz bunu şöyle çok kısa e, şeyin üzerine koyarız tekrardan. Hamaratın üzerine koyarız, ısıtırız. Bugünkü videom böyle olsun sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Şöyle dört beş tane daha kaldı. İç harcımız biraz var. Hatta artabilir. Ee, bir dahaki videolarımda tekrardan görüşürüz inşallah. Hepiniz kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın. Şöyle gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu.